Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bu Cingöz Nine'nin kutu açılışını yapacağız.
Bugün evet söyleyemedim bu arada.
Açalım.
<laughs> Abim hızlıca söylediği için. İlk önce biz ya biraz babamızdan yardım alabiliriz.
Bir tanıtalım.
Evet.
İçe, içeriğinde tepsiyle birlikte ayaklı Cingöz Nine, dokuz adet resimli kart, yirmi adet kurabiye ve kurallar var. Cingöz Nine'nin gözlerinden anlayacağın gibi karnı çok aç. Kurabiyeleri kimseyle paylaşmak istemiyor ve hepsi hepsini kendisi yemek istiyor. Şimdi açalım.
Evet.
Bakalım.
Biraz bantlı, o yüzden biraz da bantlı.
Yakınlaş biraz. Tamam. Gördüğünüz gibi burada Cingöz Nine'miz var.
Cingöz nineyi ben alayım.
Burada bir poşet var.
Gördüğünüz gibi gözü böyle oluyor.
Ee, burada kurallar var. O zaman kurabiyeler de burada. Ee, nerede? Bu boş. Buna bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi Cingöz Nine'nin gözleri.
Yok.
Yırtmadan aç, çıkmazsa iade ederiz.
Gördüğünüz gibi Cingöz Nine'nin gözleri.
Çıkmadı bir şey. Kurabiyeler yok. Bunun içinde mi acaba? Aa, evet.
Tamam.